Üçgen börekle ben devam edeyim.
Ben de geliyorum yanına.
Patatesli mi?
Patatesli olan, evet.
Yufkalarımı da sen vereceksin muhtemelen. Üçgen böreğin sosu.
Ben evet çıkaracağım onu.
E, Serpil şimdi bu sosu malzemelerini bana ayırsın. Üçgen börek için üç adet yufkamız var. Sosunda kullanmamız için bir çay bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta akı üzerine kullanacağız efendim. İç harcı için üç adet haşlanmış patates, bir yemek kaşığı biber salçası, minik bir soğan, karabiber, tuz ve tekrardan e, üzerinde kullanmak için e, yumurta akımız ve e, susama ihtiyacımız var.
Beyazları çünkü dışına lazım.
Hı hı.
Sarılarını da içine at istiyorsan.
Sarıların içine atalım, ziyan olmasın. Şöyle alıyorum.
Ben de şunu halledeyim hemen.
Hemen diğerini de alalım. Aklarını çünkü üstüne e, bulama aşamasında kullanacağım. E, bu arada yumurtalarımız son anda yıkanıyor efendim. Masaya gelmeden önce iyice ıslatacağım, yapacak.
Fırça yanında. Ben çıkardım size.
İyice ıslatacağız. Yani bilmiyorum şekil olarak o istediğim tam şekli verebilecek miyim ama deneyeceğiz en azından.
Tamam. Deneyeceğiz. <laughs>
Çünkü çok sert ve e, parçalanmış.
Ya bu vakumlular niye böyle oluyor anlamıyorum. Vakumlu paketler.
Şey, e, sert açıyorlar uzun süre dayansın diye ve vakumladıklarında da yufka yapışıyor. Şimdi bunu böyle ortadan ikiye gelsene şuradan.
Ben...
Hı. Şöyle yapalım. Gel.
Sen git. Git git git.
Heh, şöyle.
Heh. Şimdi burayı da yapalım bence. Biz çekelim gel.
Birazcık burayı da ıslatmak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü sert olacak.
Kurtarsın.
<clears throat> Yani tek kat yufkayı açıyorsunuz ve üzerini güzelce sosluyorsunuz. Bu e, üçgen börek şeklinde hazırlayacağımız efsane bir lezzet olacak.
Ee, sos
Sosuna ne yapıyoruz efendim? Soğanlarımızı Serpil gibi minik minik doğradık. Patateslerimizi önceden haşlamış bulunmaktaydık. Şimdi soğanımızı hafif böyle karamelize ettik. Domates salçamızı ekliyoruz. Domates salçası ile birlikte bir miktar kavuralım şöyle.
Alacağım sen. Bir çevirelim sonra patatesini ekleriz.
Hı, şöyle bir eritelim salçamızı içerisinde. Sonrasında haşladığımız patatesi koyuyorum.
Ben de bunu arada bir karıştırayım. Kalıp tutamasın.
Olmadı blender yaparız yine.
Yo, güzel oldu.
Hı. Ee, karabiber toz. Şuradan alıyorum. İç harcına patatese karabiber çok yakışıyor. Ve tuzumuzu koyuyoruz. Ee, patates özellikle tuzu çok çeker. Bilginiz olsun. Ee, patates salat koydun mu?
Ben patatese koydum biraz.
Patates salatalarında mutlaka e, tuz oranını tadarak ayarlayın.
Evet.
Tuzsuz patates salatası da hiç yenmiyor çünkü. Evet. İç harcını alalım şimdi buraya.
Hı. Gel bakalım. Getir bakalım Serpil.
Şimdi şu ikisi yan yana kalacak. Ben seni şuraya alacağım.
Evet. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim yiyenlere şifa olsun inşallah. Bol bereketli olsun. Şöyle alıp şöyle döndürüp. Serpil bu yufkanın şurası attı valla.
Ha canım.
Bu yufkanın şurası dağıldı.
Tüh.
Keşke yufkayı ben alsaydım akşam.
Dur geliyorum.
Bizim yufkacıdan.
Ama unutacağını bilemedik. Acaba şöyle parmak gibi mi sarsak? Bir daha bir tane daha deneyelim.
Şuradan kopuyor ya.
Sanki oldu mu?
Hı, bu kurtardı.
Hah, daha iyi.
O bir tanesini kaldırır mısın sana zahmet?
Dur şimdi ona şuradan bir parçacık yufka alıp ben onu tamir et, edebilir miyim sence?
Onu pişiremeyiz. Şöyle. Edebilirsin, edebilirsin. Ziyan olmasın. Bakın şöyle koyuyorum. Şuradan koyuyoruz. Güzel bir yufkayla bu. Böyle tam mıska şeklinde. Biz de bununla iyi mıskalar çıkardık. Yok. <laughs> Evet, yani yufkaya göre gayet başarılı bir mıska yaptık.
Bak bunu böyle normalde batıracaktık ki her yeri susam içinde.
Hı hı. Şöyle orta kısmına patatesli harcımı koyuyorum. Hem çok lezzetli oluyor. Şöyle. Böyle bastırayım. Gülme komşuna gelir başına Serpil, hatırlıyor musun? <laughs> Birine gülmüştük ya. Ya ya.
İşte ama şey diyeydi o ya.
Şöyle. Ve buralarını da ıslatayım ben. Şöyle sosla.
Bak gör nasıl bir çıtır çıtır, yemin ederim tava böreği gibi oldu.
Evet, bu çıtır çıtır olacak. Bu güzel olacak bence de.
Bak bunlar da öyle olacak gör.
Hı hı. Şöyle.
Hep öyledir ya, umudunu kesersin.
<laughs> Ee, bizim Türk kadınlarının umudu bitmez efendim.
Tükenmez.
Umut bitmez. Umudumuzun tükendiğini hissettiğimiz yerde gururumuz başlar efendim bizim.
Şuraya da
Öyle bir umutsuzluk yok. Bize umutsuzluk yakışmaz.
şuraya yumurtanın beyazını bir düşürmüşüm.
Evet. Bakın. Ne güzel oldu. Daha ne olsun? Değerlendirdim mi? Değerlendirdim. <clears throat> Keskin bir bıçak isteyeceğim senden.
Ha Nermin bu soru mu rica ederim. Bizim bıçaklarımızın hepsi kesiyor. Şimdi.
Evet. Rahmanirrahim. Evet, bakın çok güzel. İçi dolu dolu patatesli. Şöyle.
Keşke onu burada yapsaydın.
Artık yaptım, ne bileyim.
Geçti. Ben şimdi şuraya bir alayım mı hemen Nermin? Vallahi börek yapıyorlardı demezler.
<laughs> Serpil getir tepsiyi, yardım et bana şimdi.
Şuraya bu tarafa alayım Nermin. Temiz tarafımıza getirelim.
Hı hı. Hı hı.
Dur. Geldim canım, geldim. Şöyle sana yaklaştırabildiğim kadar.
Şuradan üstten de sen ellerinle al. Şu üstten gel. Heh. Gel gel, bir şey olmaz ya artık. Zaten yufka battı, balık yan gitti. <laughs> Gel.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Hı, hadi gel. Tamamdır.
Tamam.
Şöyle.
Yo yo oldu, güzel oldu.
Sen onu yerleştir. Ben de şu.
Bunu da üstüne susam, küncü falan atalım.
Hepsi var var hazır.
Ne? Ha, Yüksel Bey kendine kup buldu. Yırtık yufka böreği. Güzel. Tamam.
İsim buldu değil mi ona?
Bugünkü yırtık yufka böreğimizi hazırladık. Üçgen börekten çıktı yufka böreği. Yırtık yufka böreğine döndü. Olsun olsun. Bunu da değerlendirdik. Şimdi bizim ekip arkadaşları onları iki dakikada
Şey, e, yumurta beyazı burada Nermin.
susam.
O da sola kaldırdım orayı silebilmek için.
Fırçamı da aldın ama Serpil'ciğim.
Dur dur.
Burada var, tamam. Şöyle
Şu ıslak ıslakken alacağım.
güzelce yumurta sarımızı, pardon akımızı sürüyorum.
Bu arada tavuklarımız bence oldu.
Şöyle.
Onu atalım, tavuğu alalım.
Hmm. Şöyle. Ee, kaç dakikamız var bu arada? Ee, biraz detaylı tarifler var. yirmi yedi dakika. Ee, yirmi yedi o muhallebiye direkt geçmem gerekiyor.
Kaç? Yok yok hallederiz artık.
Hı. Tamamdır. Serpil gönder böreği sen. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına böreği veriyoruz.
Aldım gidiyorum. Seni ne yapmasın inşallah.
Bisküvilerimi yerleştiriyorum. Hı.
Hı? Nermin bakar mısın kabarmaya doyamamış.
Bakayım Serpil.
Şuna bak bak bak.
Oy maşallah.
Tosbik.
Vallahi Serpil'in dediği gibi oldu bak. Kötü olduğunu düşünürsün ama o çıtır çıtır ve efsane olur.
Gel. Şuna bakar mısın nasıl kabar?
Çok güzel gözüküyor. Çok başarılı.
Hey.
Şimdi biz onları sunum tabağına alacağız. Tamam. Hı hı.
Şurayı toplayayım.
Bakın bunlar da çıtır çıtır oldu. Pişti de. İçinde bol patatesli harcıyla. E, yufkamızı ziyan etmedik. En önemlisi bu. Değerlendirdik. Bak. Bütün yufkalarımızı hazırladık. Şöyle bakın. Bunu da böyle porsiyonluk. Bak, bak, bak. Çok güzel. Evet efendim, evet kurumuş, yıpranmış, evde ne kadar böyle dolapta beklemiş yufkalarınız varsa onlara özel bir börek hazırladık. Ee, bunu da mutlaka deneyin, yufkaları ziyan etmeyin, çöpe atmayın. Bak lokum gibi oldu Allah'ım.
Vallahi güzel kabardı.
Bak, bak çıtır çıtır beğenmiş, beğenmiş yapımcım. O beğendiyse sıkıntı yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.